2017'nin LYS sorusu ABC'de bir deltoidmiş. Alanı 160 birim kareymiş. Verilenlere göre çevresi nedir? Deltoidimiz iki tane ikizkenar üçgenden oluştuğunu biliyoruz arkadaşlar. O yüzden ikizkenar üçgende çizilen yüksekliğin tabanı iki eşit parçaya böldüğünü biliyoruz. Ve açıortay olduğunu biliyoruz. Sonra bildiğim bir şey daha var. BE ile ED arasında 4 kat oran var. Yani ben burayı A dersem buraya 4A demem gerekiyormuş. Verilen AC kaçmış arkadaşlar? 16'ymış. Burada biliyorum 16. Ve bildiğim şey alan. Deltoid bir dörtgendir. Bütün dörtgenlerde alan 1 bölü 2 köşegenler çarpımı aradaki açının sinüsü sinüs 90 olarak gelir mi? Gelir. Ben tutsam bunu 160'a eşitlersem eğer 1 bölü 2 E dediğimiz köşegenin biridir ki bana 16 olarak vermiş olsun. F dediğimiz diğer köşegen ki bunu da bana 5A olarak vermiş olsun. Eşittir. Sinüs 90'da 1 olduğunu biliyorum. 160 yazacağım. Arkadaşlar 160 16 ile sadeleşse 10 kalsa 5'te 10'u bölse 2 kalsa A bölü 2 eşittir 2 olduğundan dolayı ben buradan A'yı 4 bulurum. A'yı 4 bulunca yerine 4 yazıyorum. AC 16 idi. 8 8 diye bölündüğünü bildiğimiz için 4 8 4 kök 5 üçgeni Pisagor'dan gelir. A yerine 4 yazarsam burası 16 olup 8 16 8 kök 5 Pisagor'u gelir. İkizkenardan 8 kök 5. Çevre 8 8 daha 16 4 de buradan 24 de buradan 24 kök 5 gelecek. Yani cevap B şıkkı olacak arkadaşlar. 2017'nin YGS sorusu şöyle gelmiştir. Kısa kenar 12 birim, uzun kenar 18 birim olan dikdörtgen KB eşittir LD 4 birim olacak şekilde AL ve KC doğruları boyunca B ve D köşelerinden şekilde gibi katlanmıştır. Sonra M ve N bulundukları kenarların orta noktaları olmak üzere elde edilen bu şekil MN doğrusu boyunca aşağıdaki gibi tekrar katlanarak bir yamuk oluşturulmuştur. Buna göre yamuğun alanı nedir? Soruda hem dikdörtgen var, hem paralelkenar var, hem yamuk var. Yamuğun alanı kaç birim karedir? Az önce ifade ettiğim bir yamuğun alanı bulmak için A artı C bölü 2 çarpı H oluşturmak lazım. Yani alt taban dediğimiz, üst taban dediğimiz ve yükseklik dediğimiz detayı bilmek lazım. Yükseklik biliyorum ben. Dikdörtgenin yüksekliği 12 olduğundan dolayı ben ortadan ikiye katlamıştım. O yüzden yükseklik 6'dır. Bunda sıkıntım yok. Arkadaşlar C de belli midir? Aslında C de bellidir. Şurasını siz 14 görüyorsunuz ya katlama sonucunda. Burası 14 olduğundan, burası 14 olduğundan katlama sonucunda şu MN boyunca katladığımız için bu C dediğimiz kısmın da 14 olduğunu biz biliyoruz. Kim eksik? Alt taban, büyük taban gerekiyor. Büyük tabanda arkadaşlar şöyle bulalım. Şimdi burası 4. Katlanıp buraya geldi. Burası da arkadaşlar bizim için 4. Dolayısıyla biz 14 4'e 18 diyerek biz alt tabanı alabiliyoruz arkadaşlar. Sonuç 18 artı 14'ün yarısı çarpı yükseklik 6 gelecektir. Yüksekliğin 6 olmasıyla işlem sonucum 18, 14 daha 32, sadeleştirsem 3 ile çarpsam 32'yi 96 olarak cevap bulacaksınız demek. 2017'nin LYS'si bir yine yamuk sorusu. Bana ABCE dediğimiz yamuğun alanı nedir diye bir soru sormuş. Yamuk alanda aradığım hikaye bellidir arkadaşlar. Az önce ifade ettim tekrar. Alan A artı C bölü 2 çarpı H. Yani alt taban belli, üst taban belli değil, H belli değil. Elimde hangi bilgiler var? Elimde BF ile DF'nin 4 kat oranı var. Yani K desem buraya 4K demem istiyor. Kesişen doğrular içerdiği için biz paralelkenar, kare dikdörtgen ya da yamuk eşkenar dörtgen gibi sorularda kesişen üçgenler içeride kelebek benzerliği oluşturdum diyoruz. Çünkü tabanları bunların arkadaşlar paralellik içerdiğini biz biliriz. Bu kelebek benzerliğine göre benzerlik oranımız 1'e 4 geldiğinden dolayı K'ya 4K olması yukarı 2'ye 8 4 katından dolayı D'ye 2 bulabiliyorum. Bu 1. 2. Eşkenardan bahsetmiştik. 60, 60, 60 geldiğinden ve bir kenarda 8 geldiğinden, buranın da arkadaşlar 8 olduğunu bildiğimden ve dik yamuk 90 bildiğimden 60, 90, 30 elde edersiniz. 30, 90, 60 gereğince 90'ın karşısı bir kenar 8 iken 30'un karşısı yarısı 4, 60'ın karşısı kök 3 katı 4 kök 3 gelir ki benden istenen ABC dediğim yamuğun alanı alt tabanı 8, üst tabanı C, 2 düşersem 4'ten 2 geldiğini, bölü 2 çarpı yüksekliğin 4 kök 3 geldiğini biliyorum. Buradan 8 artı 2 10 yarısı 5 çarpı 4 ile 20, 20 kök 3 olarak bul. E işaretle geç arkadaşlar. 2017'nin diğer bir sorusu eşkenar dörtgen ve eşkenar üçgen içeren bir soru. Açı 80 derece ise x kaç derecedir? Eşkenar dörtgenin bütün kenarlarının eşit olması, eşkenar üçgenin de bütün kenarlarının eşit olması bu kadar bolluk bereket içerisinde size mutlaka arkadaşlar ekstra bonus dediğimiz ikizkenar üçgenler kazandıracaktır ki bu köşedeki üçgeni kastederim ben arkadaşlar. Sürprizdir bu. O zaman ben açılarını biliyor muyum? Biliyorum. 80. Paralelkenar özelliğinden dolayı karşı durumlu açı içerdiği için B köşesine 100 alırsınız.
Eşkenardan dolayı da B'nin diğer tarafını 60 alırsınız. Oldumsa 160. Evet. Tepesi 160 olan üçgenin geriye kalan 20 derecedir. 180 tamamlarsak ikizkenarda bu 20'nin 10'unu bir tarafa dağıtır. 10 da bir tarafa dağıtır. Ve yine E köşesi eşkenardan dolayı 60 olduğu için 10 düşerseniz 50 kalır. Bu soru için cevap da D olur arkadaşlar. 2018'in TYT'si en kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n-2 çarpı 180 derece olarak hesaplanır. Şekilde birer kenarları ortak olan bir düzgün dokuzgen, düzgün beşgen veriliyor. Bunların birer köşesini birleştiren mavi renkli bir doğru parçası verildiğinden bahsetmiş bana. X oluşturuyor bu açı. X oluşturuyor bu doğru. Buna göre X açısı kaç derecedir? Şimdi düzgün beşgende bütün kenarlar eşit. Düzgün dokuzgende bütün kenar eşit olduğundan X'in bulunduğu tarafta hem beşgenin hem de dokuzgenin kenarından gelen bir ikizkenarlık göreceksiniz. Açı biliyor muyuz? Açı biliyoruz. Açı arkadaşlar düzgün beşgen için 108 derece olduğu bellidir. Düzgün dokuzgen ise arkadaşlar 360 bölü n'i kullanarak 360 bölü 9 eşittir 40 diyerek ya da yukarıdaki formülü kullanarak ben direkt dış açısını buldum. İç açısı da 140 olacaktır. Sonuç, madem ben burayı 108 biliyorum, dokuzgenden de 140 buluyorum. Ortak açı 32 derecedir. Bu ikizkenar üçgenin tepesidir. O zaman 180'den 32 çıkartırsam 148, 2'ye bölersem 74 şeklinde bulurum. Ve yine X'in bulunduğu köşe dokuzgenin köşesi olduğundan ve 140 derece içerdiğinden 140 eksi 74, bu da arkadaşlar 66 olarak cevap verir. X'in alacağı değer 66'dır. B şıkkındadır arkadaşlar. 2018 TYT sorusu. Uzunluğu 20 metre olan mavi renkli bir elektrik direği fırtına nedeniyle tam ortadan ikiye kırılmış. Madem uzunluğu 20 metredir, ortadan ikiye kırıldığına göre 10 10 burada kalacaktır arkadaşlar. Direğin uç noktası şekilde görüldüğü gibi direğe 8 metre uzakta bulunan duvarın üzerine gelmiştir. Duvarın yüksekliği nedir? Şekil okunursa bir dik yamuk olduğunu, biz dik yamuğu çözerken dik çizmek yeterli olduğunu çoğu zaman biliyorum. 8'i yukarıya taşırsam bu sana bir dik üçgen kazandırır. 6, 8, 10 üçgenini alırsın. 10'dan 6 çıkart 4 kalır. Bu da benim aradığım yüksekliğin 4 olduğu anlamına gelir arkadaşlar. C işaretleyip geçiyorum. 2019 TYT'si bir düzgün çokgenden bahsediyoruz. Kırmızı renkli kenar uzunlukları bir birim olan buralar 1 olacakmış. Siyah renkli kenar uzunlukları x birim olan şu arkadaşlar x olacakmış. Altıgen şeklindeki bir kağıt parçası kırmızı renkli kenarlarına paralel olan iki doğru boyunca şekildeki gibi kesilerek bir kenar uzunluğu 3 olan altıgen elde ediyormuşuz. Buna göre x kaçtır? Şimdi altıgen buradan geldiği için ben buraların arkadaşlar 3 geldiğini söyleyebilirim. Benim x'i bulabilmem için zaten bir kısmı belli 3'tür. Şuradaki parçayı bulmam gerekiyor. Bu parçaları arkadaşlar ben dışa doğru uzatırsam Dışa doğru uzatırsam. Altıgenden gelen bir 120 derecelik ve 60 derecelik açılar. 60, 60, 60 olduğundan bu kırmızı üçgenin eşkenar üçgen olduğunu biliyorum. 3, 3, 3 yazabiliyorum. Bana şu parçanın 1 olduğunu verdiği için soruda şu yöndeş açıdan maviyle taradığım üçgenin de bir eşkenar üçgen oluşturduğunu, dolayısıyla 1, 1 geldiğini söylerim. Madem 3'tü, madem 1'di, geriye kalan kısım 2'dir. Bana x nedir diye sorduğu zaman 3 artı 2'den dolayı 5'tir. Bu sorunun cevabı değişik alınır arkadaşlar. 2019 MSÜ sorusu şöyle gelmiş. En kenarlı bir düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsü 360 bölü n olarak hesaplanır. Şekilde birer kenarlar ortak olan düzgün ongen ve düzgün 15genin bir bölümü ile bu çokgenlerin birer köşesini birleştiren mavi renkli bir doğru parçası verilmiştir. Buna göre x kaç derecedir? Bizler 360 bölü n'i kullanarak dış açısını bulabiliyoruz. O yüzden elimde ongen olduğundan ongen dış açısı 360 bölü 10'dan 36 ve 15genin dış açısı 360 bölü 15'ten dolayı 24 olarak alınır arkadaşlar. Peki ben bunları şekilde yerleştirirsem dış açı 36 ise ongenin iç açısının 144 geldiğini 180'e tamamlıyorum. Dış açı 24 derece ise iç açısının arkadaşlar 156 olduğunu biliyorum. Kimin? 15genin. İki şeklinde birer kenar ortak olduğundan dolayı kenarların eşit olduğunu bildiğimizden şunu ve şunu eşit alıp şunu da eşit alıyoruz. 144 artı 156 300 yapar. Aradaki açının 60 derece olduğunu görürsünüz. O zaman 60'ın kolları da eşit olduğu için burada bir eşkenar üçgen gizlendiğini görürsünüz. Yani buralar 60'ar derece gelecek. Madem burada bir eşkenar üçgen geldi, arkadaşlar dikkat edin. Kenarlarımız eşittir. O zaman ben yine buraya 144 yazarak 144 artı 60 204 olup 360'a tamamlayan değer 156 derecedir. O zaman arkadaşlar şu 156 derece açıyı bulursam bu ikizkenar üçgenin bulmuş olduğum tepe açısıdır. O zaman ben buradan gelen ikizkenar üçgenden arkadaşlar hareketle x artı x artı 156 eşittir 180 yazıp 2x eşittir 24, x eşittir 12 olarak değer alabilirim arkadaşlar. 2019'un AYT'si bir düzgün beşgenin içinde seçilen bir nokta beşgenin kenarlarının orta noktalarına ve birer köşesine şekildeki gibi birleştirilmiştir. Bu durumda oluşan farklı bölgeler farklı renklere boyanarak bu bölgelerin alanları birim kare türünden şeklin üzerine yazılmıştır. Buna göre A eksi B farkı kaçtır arkadaşlar?
Şimdi madem orta noktaları biliyoruz, orta noktalarımı göstereyim. Ve işin içinde bir de alan varsa şu mantığı kullanayım. Bir üçgende kenar ortay tabanı iki eşit parça böldüğü gibi alanı da iki eşit parça böler. O zaman alanın arasındaki bağıntı kurmak için beşgen içindeki bu noktayı beşgenin 5 köşesine birden birleştirerek 5 üçgen için kenar ortay durumunu kullanacağım. Buraya A dersem buraya A derim. Buraya B dersem buraya B derim. C dersem C derim. D dersem D derim. E dersem E derim. Bana A eksi B farkını sormuş. Peki başlayayım arkadaşlar. Elimdeki sayılar 5. Bu A artı E'nin 5 olduğu, E artı D'nin 7 olduğu, C artı D'nin 8 olduğu ve arkadaşlar C artı B'nin 4 olduğu görülür. Bana sorulan A eksi B'dir. A nerede? Denklemin üstünde. B nerede? Altında. A'dan B'yi çıkartmak için en alttaki denklemi eksiyle çarpsam C'ler gidecek. Bir de orta ikincisini de eksiyle çarpıp işaretlerini değiştirirsem ve bunların hepsini birden toplasam artı E eksi E'ler birbirini götürür. Eksi de artı D götürür ve C'ler de gider. Direkt elimde arkadaşlar A eksi B kaldığından burada 5, buradan eksi 7, buradan 8 ve eksi 4 geldiğinden bu işlem sonucu bizi arkadaşlar cevaba götürecektir. 8 artı 5 13, 11 çıkartırsanız 2 kalır. Bu da cevabı C şıkkı yapar arkadaşım. 2019'un MSÜ sorusu ve son sorum. Aşağıda bir köprünün iki eşit parçadan oluşan toplam 20 birim uzunluğundaki açılır kapanır bölümü gösterilmiştir. Köprünün bu bölümünün parçaları yatayla 60 derece açı yaparak açıldığında parçalar arasında şekildeki gibi yamuk biçimde bir alan oluşmaktadır. Buna göre yamuğun alanı nedir? Yamuğun alanı A artı C bölü 2 çarpı H dediğimiz bugün birkaç defa daha kullandığımız kısımdır arkadaşlar. A dediğimiz alt taban şu kırmızı çizgidir. Bu köprünün uzunluğu 20 metreydi. C dediğimiz arkadaşlar şu kısmı bulmamız gerekiyor. Bir de yükseklik bulmamız gerekiyor. Köprüyü biz ortadan ikiye ayırdığımız için 10'a 10 geldiğinden şu birinci taraf 10, ikinci tarafta arkadaşlar 10'dur. İsterseniz ben şeklimiz daha anlaşılsın diye tekrar çizeyim. Burayı 10 aldım, burayı 10 aldım, burayı 60 aldım ve burayı da 60 aldım. İkizkenar yamuk konumundadır. Buranın 20 olması, üst taban yüksekliği bulmam gerekiyor. Buranın 20 olması ne işime yarayacak? 60'ın karşısına dik çizmek, 60'ın karşısına dik çizmek işlemi yapılırsa 90'ın karşısı 10, 30'un karşısı 5, Yükseklik 5 kök 3. İkizkenar yamuk olduğu için burayı da 5 alabilirim. 5, 5, 10, 20 düşersek yine 10 kalacak. İşte yamuğun alanı için A dediğimiz 20 idi. C dediğimiz üst taban 10 geldi. Bölü 2 çarpı yükseklik 5 kök 3 geldi. Buradan arkadaşlar 30 çarpı 5 150 yarısı 75 kök 3 alınır. Bu soru için cevap. Evet arkadaşlar 2014-2019 arasında çıkmış çokgen, dörtgen, yamuk, paralelkenar sorularımız bu şekildeydi. Ağırlıklı alan sorulduğuna dikkat edin. Bir sonraki çıkmış sorular derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.